Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yine aldım çayımı, hafta sonu sizlere bir video paylaşmak istiyorum. Balkonumdayım arkadaşlar. Bugünkü video konum gayet güzel bir konu. Almanya'ya işçi olarak gelmek isteyen arkadaşların bazılarının hevesini alacağım. Belki de birçoğunuz da bu konuyla ilgili bir daha düşünüp belki de Almanya'ya gelme işini iptal edeceksiniz arkadaşlar. Çok mu sert konuştum? Arkadaşlar biliyorsunuz iki buçuk sene önce Almanya'ya taşındıktan sonra burada kaynakçı olarak çalışmaya başladım ve Almanya işçi olarak gelmek isteyen arkadaşlara nasıl gelirsiniz, denklik nasıl alınır, iş nasıl bulunur, hangi yollardan geçilir bunları anlatıyorum ya da daha önce yapmış insanları videolarıma konuk alarak o insanların deneyimlerini sizlerle paylaşıyorum. Bazı arkadaşlar var ki Almanya'ya taşınmak istiyor ama Almanya'ya neden taşınmak istediğini kendi dahi bilmiyor. Genelde izlediği videolardan etkileniyor. Bunlarda ne oluyor? İşte Almanya'da et ucuz, telefon ucuz, araba ucuz, işte hayat kalitesi daha iyi. Bunları görüyor ve diyor ki ulan Türkiye'de bunların hiçbirini yapamıyoruz. Madem öyle çıkalım gidelim Almanya'ya. Şimdi arkadaşlar özellikle son dönemlerde sürekli telefonda görüştüğüm insanlar biliyorsunuz. Eğer ki benimle telefonla görüşmek istiyorsanız katıl üyesi olmak zorundasınız. Katıl üyesiyseniz sizlere daha öncelik tanıyorum telefon görüşmesi yapabilmeniz için. Katıl üyeliklerini inceleyebilirsiniz. Bu insanlar genel olarak arkadaşlar dikkat ettiğim kadarıyla polis, asker olabiliyor, uzman çavuşlar olabiliyor ya da astsubaylar, subaylar dahi var Almanya'ya taşınmak isteyen, doktorlar var taşınmak isteyen, öğretmenler var, memurlar oluyor genelde taşınmak isteyen. Tabii onları da anlıyorum. Tamam, memurluk Türkiye'de güzel bir meslektir ama o siyasi baskısı, sürekli mobbing uygulanıyor olması, bir de adaletin, hakkın, hukukun olmadığı ülkede bir koltuğa geçen hemen alttakini sürekli eziyor olmasından dolayı adamlar Almanya'ya taşınmak istiyorlar. Yalnız burada atladıkları bir şey var ki arkadaşlar, Almanya'ya taşındığınızda Almanya sizin için cennet olmayacak. Hatta bakın burada çok önemli samimi bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Birçok buraya taşınıp da geri dönen insanların ortak problemidir. Arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeceğim. Mühendislikte ben mühendis değilim ama böyle bir terimin olduğunu biliyorum. Hiçbir şey az ya da çok değildir. Hiçbir şey ince ya da kalın değildir. Her şey görecelidir arkadaşlar. Zenginlik, fakirlik, refah hayat, yoksul hayata ancak göreceli olabilir ve görecelidir. Siz eğer ki şu an halihazırda Türkiye'de ortalamanın üstünde bir hayat yaşıyorsanız, diyelim ki memursunuz, eşiniz de memur, yüz altmış metrekare bir evde yaşıyorsunuz, evinize haftada bir gün birisi geliyor, temizliğinizi yapıyor, arabanız var, telefonunuz var, bu, yani bunlar var, çocuğunuzu bir şekilde özel okula gönderiyorsunuz falan. Ama yine Almanya'ya geldiğinizde zannediyorsunuz ki siz buradan Türkiye'de yaşadığınızdan daha kaliteli bir hayat yaşayacaksınız. Arkadaşlar maalesef Almanya'da böyle bir hayat yok. Özellikle Almanya'ya Geldiğinizde bir aileden bir kişi çalışırsa yani muhtemelen tutabileceğiniz ev yetmiş metrekarelik bir ev olacaktır. Çocuğunuz varsa zar zor ona bir oda ayarlayabileceksinizdir. Yani bir oda bir salonluk bir evde yaşıyor olacaksınız muhtemelen. Bu en iyi ihtimalle. Belki de evinizde yaşarken duşunuzun bilmem başlığı şöyle olmazsa aman efendim ben burada yıkanmam diyeceğiniz durumdan burada çok kötü şartlar altında bir duş, banyo yapma imkanınız olacak. Bunların hepsini değerlendiriyor olmanız gerekiyor ki buraya geldiğinizde de sudan çıkmış balık gibi kalmayın. Bir de ne demiştim? Her şey görecelidir. Refah hayat da görecelidir. Siz Türkiye'de çalışıyorsunuz. Kalburüstü bir hayat yaşıyorsunuz. Özellikle bana doktorlar yazıyor. Özellikle polisler, askerler yazıyor. Siz bir saygın hayat yaşıyorsunuz Türkiye'de. Yani sizi gören o doktor bey diyordur, asker abi diyordur, ne bileyim komutanım diyordur, değil mi? Böylesine izzeti ikramlar, sürekli bir saygı, bunlar var sürekli Türkiye'de. Ama siz buraya geldiğinizde arkadaşlar bu saygı, bu sevgi, bu bunların hiçbiri olmayacak. Bunları unutacaksınız. Yok efendim ben Saint Joseph mezunuyum, yok Galatasaray mezunuyum, ben her yerde ortam bulurum. Bunları kolay kolay bulamayacaksınız. Sen değil hani Almanca bilmeden güzel bir ortam kurabilme. Hani Almancan böyle B bire geldiğinde de kolay kolay insanlarla derin sohbetler yapamayacaksın. Kendini ispat edemeyeceksin. Yani en az burada sosyal olarak, ekonomik olarak üç sene diyorum da sosyal olarak burada yani beş yıl, altı yıl geçtikten sonra anca o saygınlığı belki bir daha Almanya'da kazanabileceksiniz. Etrafınızda insanlar olacak, insanlar sizi tanıyacak. Yani böylesine durumlar için belirli bir zamanın geçmesi gerekecek. Ama bu zamanı geçirmeye var mısınız? Bunu iyi düşünmeniz lazım. Değer mi? Onu iyi düşünmeniz lazım. Bakın burada bir insanın sizin evinize gelip sizin evi temizlemesi için büyük paralar ödemeniz lazım arkadaşlar. Burada kolay kolay doktor dahi bunu yapamıyor. Çünkü o temizliğe gelen insan da insan gibi bir hayat yaşaması lazım ya. Tatiline gitmesi lazım, telefonunu alması lazım, insan gibi bir yaşam sürmesi lazım ya. O yüzden sen ona öyle bir para ödemen lazım ki o da ona göre bir hayat yaşayabilsin. Bu paraları da ödeyebilmek için sen büyük paralar kazanman lazım ki bunu yapabilesin. Dolayısıyla burada öyle evine gelsin birisi temizliğini yapsın. Size şunu söyleyeyim. Eşimin abisi doktor ve kendi hastanesi var. Yani beş altı tane doktor ve hemşireler bayağı da güzel para kazanıyor. Ama kendi çamaşırını kendisi yıkıyor. Yani elle çitilemiyor tabii ama makinede kendisi atıyor, kendisi çıkartıyor, kendisi asıyor, kendisi ütülüyor. Evinin temizliğini kendisi yapıyor. Bahçesinin düzenini kendisi yapıyor. Bunların hepsini kendisi yapıyor. Muhtemelen belki de hani birilerini tutabilir çünkü eşi de çalışıyor.
Birileriyle çalışabilir ama bunu yapmıyor. Almanya'da öyle kolay kolay insanların evine temizlikçi falan gitmez arkadaşlar. Yani böylesine durumlar yok. Hizmet almak burada zor. Bazen Türkiye'de yaşarken acıkırsın, saat on ikide ararsın, evine bir şey getirir. Burada kolay kolay bulamazsın. Özellikle Berlin gibi, ne bileyim Köln gibi, Stuttgart merkez gibi bir yerde yaşamıyorsan bunları da yapamayacaksın. Öyle kolay kolay çağırayım bunu getirsin, yok ne bileyim çekirdek canım çekti, ara getire gelsin. Öyle yok. Burada yok, vallahi yok. Yani burada bu tarz hizmetleri bakın arkadaşlar, Almanya'da insan pahalı. Yani bir insanı belirli süreliğine kendin için kiralıyorsan bu temizlik olabilir, bu senin için pasta getiriyor olabilir, kuryelik olabilir. Burada güzel bir para ödemek zorundasın. Böyle olduğundan dolayı bu tarz servis sektörü burada gelişmemiş. Burada bir restorana gidiyorsun. Yeterli personel olmadığından dolayı adam masaların yarısını kapatıyor. Kapıda kuyruk var. Bakıyorum masalar açık. Diyorum ya bu masalara geçecek oturak, diyor ki yeterli personel olmadığından dolayı oraya servis açamıyoruz diyor. Yani burada böylesine durumlar var. Bunlara hazırlıklı olmanız lazım. Bir de dediğim gibi küçük bir evde yaşamaya en az üç sene dört sene hazırlıklı olmanız lazım. Ve şunu kesinlikle unutmayın ki yok bir kişi çalışsın, evdeki herkes bu parayla geçinebilsin. Bu geçinilebilir bir para olur. Evet, aç kalmazsınız, açıkta kalmazsınız, telefonunuzu alırsınız, bunları yaparsınız, arabanızı alırsınız ama o Almanya'nın o rüyasını yaşayamazsınız. Avrupa'nın o rüyasını yaşayamazsınız. İtalya'ya gitmedikten sonra, Berlin seyahati yapmadıktan sonra, Amsterdam'a gitmedikten sonra, ne bileyim Fransa'yı görmedikten sonra ne anlamı var sen Almanya'da yaşıyorsun, çalışıyorsun? Ya bana göre gerçekten anlam yok. Ama siz de zaten kendi listenizi kendiniz yapmanız lazım. Neden Almanya'ya taşınmak istiyorsunuz arkadaşlar? Bakın buraya kadar anlattığım şeylerin hepsi neydi? Ekonomik problemlerdi. Almanya'nın bana göre ekonomiden daha çok sosyokültürel hayatı bana daha cazip geliyor. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Notlarıma da yazmıştım. Almanya'da vergi öderken o kadar gururlu ödüyorum ki biliyorum ki her ödediğim kuruş benim daha rahat bir hayat yaşayabilmem için harcanacak. Bazen böyle har vurup harman savuruyorlar biliyorum. Bazı insanlar var ki bunu suistimal ederek kendilerine bir gelir kaynağı getiriyor. Ama yine de bu sokakların, başı gördüğünüz sokakların huzurlu olması, gece saat üçte on altı on yedi yaşında kız çocuğunun bizim mahalleden korkmadan geçiyor olması işte bu sosyokültürel, sosyoekonominin yüzünden arkadaşlar. Evet, bu har vurup harman savurmalarla ilgili tabii ki de bir siyasi tepki göstereceğiz. Tabii ki de burada sesimizi çıkartacağız. Daha dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili baskımızı yapacağız. Ama hakikaten şurada sokağa çıktığım zaman huzurlu olmam, küçük bir çocuğum varsa huzurlu bir şekilde sokağa çıkıp oynuyor olması, sokak köpeği sorunu olmaması, sokakların temiz olması, eğitim konusunda dünyanın en iyi eğitimi burada veriliyor olması, işsiz kalırsam hayatımın sonuna kadar insan onuruna yakışır bir şekilde yaşayabileceğim gerçeği, özgürce hayat yaşayabiliyor olmam beni Almanya'ya ekonomiden daha çok cezbediyor. Diyeceksin ki Dadali, o zaman sen kendi listeni söyle. Neden Almanya'da yaşıyorsun? Neden Almanya'ya göç ettin? Arkadaşlar benim çocukluğumda Bir hayalim var. Çocukken komşu kızıyla hani konuştuğumuzda de sınıf arkadaşımdı benim. İşte ben ona sorduğumda ne olmak istiyorsun büyüdüğünde, o bana polis olmak istiyorum diyordu. Kızdı kendisi. O da bana sorduğunda sen ne olmak istiyorsun? Ben özgür olmak istiyorum derdim sürekli. yedi sekiz yaşından yaşıma göre büyük bir laf. Bu lafı da kendim uydurmadım, kendim bulmadım. Tabii ben ne kadar da liberal bir insanım diye değil. Ne? Titanic filminden Jack Dawson'ın güvertede yaptığı konuşma aklımdaydı. Bir kuş gibi rüzgar nereye uçurursa oraya gidiyorum, oraları görüyorum, orada yaşıyorum
Los Angeles'a gittim ve Santa Monica'da tanesi on sentten portreler yapıp satmaya başladım.
Neden senin gibi olamıyorum Jack? Niye canımı her istediğinde ufka doğru yol alamıyorum?
falan diye böyle bir konuşması vardı. Beni çok etkilemişti ve gerçekten yaşadığım yerde o kadar az mutluydum ki şu an yaşadığım yerden daha özgürce, daha kaliteli, daha görgülü yaşayabileceğim yerler var ve illaki bir gün ben buralara gidebileceğim diye bir hayalim vardı ve bunu ben gerçekleştirdim arkadaşlar ve şu an ben hayatımda yapamadığım kadar seyahatler ediyorum, görüyorum, geziyorum. Bunu ben Türkiye'de hayatta yapamazdım. İki buçuk senede gittim ülke sayı, aha bu, bu kadar ülke gezmişim. Bunların, bunların çoğuna birkaç kez gittim. Hani sadece bir kez git gel değil. Hatta mesela şu an Fransa'yı saymıyorum bile. Çünkü Fransa'nın sadece Strasbourg şehrinde iki gün kaldım diye Fransa'yı saymıyorum. Niye? Çünkü birkaç tane daha şehrine gitmem lazım. Hani arkadaşlar Almanya'da yaşarsan, Almanya'da çalışırsan, bir mesleğin varsa bu hayallerini yerine getirebilirsin. Ben gezmeyeceksem, görmeyeceksem çok basit, vizyonsuz bir hayaldir. Hani derler ya on milyon doların olsa ne yaparsın diye sorarsalar dersin ya ben dünyayı gezerim. Çok hani basit, çok değil mi? Yani çok simple bir hayaldir. Arkadaşım benim de hayalim buydu. Dünyayı gezmek. Seneye belki Tayland'a gideceğim, belki Kanada'ya gideceğim, belki bilmem başka bir ülkeye gideceğim. Arkadaşlar hakikaten dünyanın çeşitli ülkelerinde o kadar güzel kültürler var ki bunlara gitmesem ben nasıl, ya niye yaşıyorum ki? Mesela en büyük hayalim Japonya'ya gitmek, Japonya'yı görmek. Japonya benim için inanılmaz hayran olduğum bir ülke. Ben Almanya'ya gelmeden önce de sorsaydınız en hayran olduğunuz topluluk hangisi? Bir Japon derdim, iki Alman derdim ki bu ikisinin de ortak özelliği İkinci Dünya Savaşı'nda kaybetmeleri. Ama olsun, önemli değil. Şu an Almanlar olsun, Japonlar olsun dünya medeniyetine en çok katkıda bulunan insanlar. Sadece ekonomik açıdan değil, aynı zamanda da kültürel açıdan. Neyse ya, nereden geldi buralara ya? <laughs> Arkadaşlar son olarak şunu söyleyeceğim. Yani şurada aldığım notlardan tamamen dışına çıkarak tamamen kendi hikayemi anlattım. Ee, özür dilerim. Bakın dediğim gibi refah dediğimiz göreceli bir kavramdır. Siz buraya geldiğiniz zaman Türkiye'de sürekli saygınlık görüyorsunuzdur belki ama buraya geldiğinizde buradaki herkes senden daha kaliteli, Daha oturaklı, evini almış, arabasını almış, eğitimini tamamlamış. Sen geleceksin, sıfırdan başlayacaksın. E, Türkiye'de sürekli sana izzeti ikram yapıyordular. Burada bunu yapmayacaklar. Buradaki insanlar Hindistan'a tatile gidiyor, Kanada'ya gidiyor. Sen gidemeyeceksin. Gidebileceğin tek Türkiye olacak. Bunları yapamayacaksın ve burada ister istemez psikolojin bozulacak. Diyeceksin ki ulan krallık olduk ne? Halbuki sen Türkiye'de yaşadığın hayatın daha kalitesini burada yaşıyorsun ama bir yanındaki insanlardan daha kötü olduğun için kendini kötü hissetme imkanı olacak. Neyse arkadaşlar, umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Almanya'ya gerçekten işçi olarak gelmek istiyorsanız, buraya taşınmak, burada vatandaş olmak istiyorsanız neden buraya gelmek istediğinizi iyi düşünün, iyi taşının. Ondan sonra karar verin. Videoyu beğendiyseniz bir like'a basarsanız, kanala da abone olarsanız beni ziyadesiyle mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Ya bu şu çay var ya, bu çay inanılmaz güzel bir şey ya. Bu çay soğukken içiliyor, sıcakken içiliyor, her türlü havada içiliyor. İnsanı inanılmaz dinginleştiriyor, rahatlatıyor. Oh be. Yemekten sonra içtiğim çaydan aldığım zevki bir Alman belki beş tane bira içmesi lazım ki aynı zevki alabilsin.